Huu, çok güzel uçuyor gerçekten.
Baba bir parkta uçurmayı deneyelim mi?
Düşürme Eko, çek. Koş.
Neyse fark etmez. Gelelim.
Koş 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 koş.
Burada da spor yapabilirsin. Ha. Yakar yakar. Kendisinden uçuyor. Ay, çok güzel uçuyor.
Düşürme, koş.
Çok güzel.
Süper uçuyor.
Rüzgar gibi.
Çok sert rüzgar var. İp sal biraz.
Evet tamam.
Tamam, salma, düşecek.
Düşme. Düşme. Hadi. Kuş gibi. İnşallah kafaya girmez. Hadi. Bak kızarım.
Huu. <laughs> Çok rüzgar var.
Şov yapıyor resmen. Çok güzel. Hadi. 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 Rüzgar. Kuyruksuz bile uçabiliyor. O kadar rüzgar güçlü ki kuyruksuz da uçabiliyor.
İp sal biraz. Çok rüzgar estiği zaman ip sal.
Hayır ya.
Şimdi salma. Şimdi sal. Ha, ip. Çok esti mi ipi boş bırakmalısın.
Aa, Ertuğrul çekil. Ay.
Süper uçuyor uçurtmamız. Çok esti mi ip sal. Düşer yoksa.
Hayır oraya değil. Oraya değil.
Evet, süper uçuyor.
Arkadaşlar şuna bir bakar mısınız? Nasıl uçuyor? Kanatlarından vuruldu. Ha. Hadi. Gel. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Videomuzun sonuna geldik.
Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone olmayı.
Bir dahaki videoda görüşürüz.